Günaydın. Günaydın. Canlar nasılsınız? Ben yine buraya kapağı attım. Burada ne yazıyor? Benden öğreneyim. Evet. Suyum hazır. Bomba suyum. Herkese tavsiye ederim. Müsilaj bitmemiş arkadaşlar. Hala var. Ama gördüğüm kadarıyla bayağı az. En azından midem bulanmıyor. Balıkçı kayıkları görüntüsü çok güzel. Deniz çarşaf gibi. Adalar berrak gözüküyor. Ama Yalova tarafı gözükmüyor. Tuzla tarafı gözüküyor. Arkadaşlar yasak. Pazar günü de yasak kalkar inşallah. Pazar günü de yürümeme devam ederim. Çünkü ben bir gün bile yürümeden duramıyorum. Zor oluyor. Aşılarınızı günü gelince olun arkadaşlar. Aşıdan kaçmayın. Allah'ın izniyle aşıyla kurtulacağız. Böyle. Uçak da gidiyor. Güle güle uçak. Güle güle. Arkadaşlar ben Herbalife'ın bağımsız distribütörüyüm. Herbalife arkadaşlar 41 yıllık bir şirket. 23 yıldır Türkiye'de bütün bakanlıkların, yani hangi bakanlıkça onaylanması gerekiyorsa o bakanlıkça onaylı. Maliye Bakanlığı'nca da onaylı arkadaşlar. Her aldığımız ürünün biz KDV'sini veriyoruz. Tamamen yasal bir iş, uluslararası bir iş. Özgürlük elinizde, ne kadar çalışacağınız sizin elinizde, ne kadar çok çalışırsanız da o kadar basamakları, kariyer basamaklarını hızlı hızlı çıkarsınız ve bütün yurt dışı, yurt içi bütün eğitimlere de kalifiye olursunuz. Bütün kamplara kalifiye olursunuz arkadaşlar. Çok güzel bir iş arkadaşlar, uluslararası bir iş ama ben severek, bayılarak yapıyorum arkadaşlar. Ürünleri tamamen hepsini kullanıyorum. Ürün kullanmayan hiçbir distribütörü onaylamıyorum arkadaşlar. Bizim işimiz Marcus ne demiş? Kullan, tak, konuş demiş. Ürünü kullanacağız, rozeti takacağız ve insanlarla konuşacağız. Sosyal medyada konuşacağız arkadaşlar. Bakın benim her şeyim yanımda, çantamın içinde. Hatta şöyle göstereyim.
Yiyeceğim, içeceğim bütün ürünlerim arkadaşlar orada. Tabletlerim orada. Şekimi zaten içtim çıktım arkadaşlar. Onların hiçbiri göstermelik değil arkadaşlar. Ben gerçekten hepsini tüketiyorum. Kremlerine, şampuanlarına, sabununa kadar hepsini tüketiyorum. Görüntüde değil benimki. Dürüst olun arkadaşlar. Kullanıyorsanız kullanıyorsunuz, kullanmıyorsanız kullanmıyorsunuz. Kimi kandıracaksınız? Ya size gelen danışanı mı kandıracaksınız? Nasıl kandıracaksınız? Bu ürünler acayip enerji veriyor. Kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Sağlığınız, kullandığınız sağlıklı ürünler olduğu için kullandığınız sürece sağlığınız yerinde oluyor. Çünkü bu bir ilaç değil, tedavi amaçlı değil. Bu tamamen nasıl günlük yemeğinizi yiyorsunuz, kahvaltınızı yapıyorsunuz. Bu da onun gibi arkadaşlar. Ürünleri kullanmanız gerekiyor. Çünkü yani zaten böyle diyorum ama siz de kullanınca benim ne demek istediğim o kadar iyi anlayacaksınız ki kendinize inanamayacaksınız. Yataktan kalkışınız değişecek, insanlarla konuşmanız değişecek. Asosyallikten çıkıp sosyal bir hayata geçeceksiniz arkadaşlar. Ve o kadar düzgün kararlar vereceksiniz ki çünkü sağlıklı besleniyorsunuz, dengeli besleniyorsunuz, beyninize yeterli oksijeni veriyorsunuz, yeterli yiyeceği veriyorsunuz ve hayır diyemediğiniz her şeye hayır diyorsunuz arkadaşlar. Yani hayatınızda sizi böyle rencide eden, sizi negatif olarak düşüren insanları bile hayatınızdan çıkarıyorsunuz arkadaşlar. İstemiyorsunuz çünkü artık sağlıklı düşünüyorsunuz, sağlıklı kararlar verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar da net söylüyorum. Ürünleri kullanan ne demek istediğimi çok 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 iyi anlar arkadaşlar. Marcus ne demiş? 1980 yılında annesi vefat edince Marcus arkadaşlar bizim kurucumuz. 1980 yılında bu şirket kuruldu. 41 yıllık bir şirket. 23 yıldır Türkiye'de 95'ten fazla ülkede faaliyeti ve bu ülkelerin bakanlıklarınca onaylı arkadaşlar. Biz Maliye Bakanlığı'ndan da onaylıyız. Aldığımız her ürünün KDV'sini veriyoruz arkadaşlar. Tamamen yasal bir iş ve 23 yıldır Türkiye'de, 41 yıldır dünyada arkadaşlar. Woo, süper. Arkadaşlar Marcus'un annesi diyabet hastası ve kilo alıyor. Eczaneye gidiyor, zayıflatıcı ürünler alıyor ve bunları yanlış kullanımı sonucu da, çünkü anlatan yok, bir şey yapan yok, bunları yanlış kullanım sonucunda da vefat ediyor. Marcus daha o zaman 18 yaşında, çok üzülüyor. Benim annem öldü, başkalarının annesi ölmesin deyip Formül 1'i araştırmak için Çin'e gidiyor. Çin'de Bütün bitkilerin sempozyumlarına katılıyor, doktorların girdiği her şeye katılıyor ve Formül 1'i buluyor. Yani şekimizi buluyor, ana öğünümüzü buluyor arkadaşlar. O zamanlar böyle şık kutularda değil, Formül 1 poşetlerde arabanın bagajına babaannesine diyor ki babaanneciğim ben bir ürün buldum muhteşem ama bunu sen de denememi, hani denemek derken kullanmak ister misin diyor. Babaannesi de diyor ki tabii ki yavrum diyor, hemen getir ben hemen başlayacağım diyor. Çünkü babaannesi de kilolu ve babaannesinin eksi 20 kilo aşağı kontrol yapınca arkadaşlar babaannesinin bütün arkadaşları almak istiyor. Sen ne kullanıyorsan biz de kullanacağız diyor. Hemen marka söylüyor. Marka arabanın arkasına atıyor bagajına bütün ürünleri, Formül 1'lerin hepsini götürüyor. O gün arkadaşlar 20 tane müşterisi oluyor Marcus'un ve böylelikle Herbalife başlamış oluyor arkadaşlar. Marcus ne demiş? Bir gün herkesin evinde, mutfağında Herbalife olacak demiş arkadaşlar. Bir gün şu anda herkesin evinde arkadaşlar ne var? Gerçekten Herbalife var arkadaşlar. %80'in evinde Herbalife var. %90'ı da arkadaşlar Herbalife'ın ne olduğunu biliyorlar. Ne kadar kötülemeye çalışsalar, ne kadar ne yapmaya çalışırlarsa çalışsınlar. 2 senedir yiyorum. Benim başkanlarım 18 senedir yiyor. 20 senedir bu ürünleri kullananları biliyorum arkadaşlar. Onun için arkadaşlar sizi de alt ekibim olarak olabilirsiniz. Avantajlı üyelik olarak olabilirsiniz. Avantajlı üyelik nedir arkadaşlar? Hiç ücret ödemeden benim ID'm ve soyadımla üye oluyorsunuz. İşi yapmak zorunda değilsiniz. Ürünleri direkt %15'ten alıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir ücret vermeden üye olup %15 eksiğini alıyorsunuz. 100 puana çıkınca %25, 500 puana çıkınca da kalıcı olarak %35 oluyorsunuz arkadaşlar. Bu muhteşem bir indirim ve hiç ücret ödemeden kendiniz için aldığınız ürünleri ya da etrafınız için aldığınız ürünlerden puanlar yaptıkça ve bu promosyonları var. Küçük küçük güzel güzel hediyeleri de veriyor size arkadaşlar. Distribütör olup da bu işi yapmak isterseniz de ayrıcalıklı üye kendini sonradan distribütöre geçirtebiliyor ama iş yapamıyor. Distribütör olup işi yapmak isterseniz de arkadaşlar 200 lira gibi bir ücret var. Bununla lisansınızı imzalıyorsunuz ve uluslararası bir şirkete üye oluyorsunuz, distribütör oluyorsunuz, iş yapabiliyorsunuz. Dünyanın her yerinde iş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. ID'nizle dünyanın her yerinde iş yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu fırsatlar gerçekten kaçmaz. İşinden memnun olmayan ya da part time yapmak isteyen, Özellikle öğrenciler part-time çok güzel yapıyorlar arkadaşlar. Gençler bu işi çok güzel yapıyorlar. Sosyal medyada çok aktifler çünkü. Harika sonuçlar alıyoruz arkadaşlar. Kilo aşağı kontrol, kilo yukarı kontrol, sağlıklı beslenme adına kullanıyoruz. Ben sağlıklı beslenme adına kullanıyorum. Ben Herbalife'dan 2 sene önce ben zayıflamıştım. Sonra Herbalife'ı tanıdım. Çok pişman oldum. Keşke dedim Herbalife'la 2 sene önce değil de daha önce tanışsaydım. Kilomu Herbalife'e verseydim. Ben hayatımın hiçbir döneminde, çocukluk hariç hiçbir döneminde kilolu olmadım arkadaşlar. Sonra bir ara dizimde yırtık oluşunca, bir tane dizimde motor çarpmıştı bana. Yırtık oluşunca tabii ki hareketlerim kısıtlanınca ne oldu arkadaşlar? Kilom biraz fazlalaştı. 73 kilo 750 grama çıktım arkadaşlar. Oo, ne yapıyorsun sen dedim. Çünkü ben hayatımda hiçbir zaman kiloyu sevmiyorum. Çünkü kilo hantallık yapıyor, hastalık yapıyor, hastalığa davetiye çıkarıyor arkadaşlar. Ve hemen dedim ki zayıflamam gerekiyor. Bütün smoothie'lerle, kabak çorbalarıyla, bilmem nelerle falan filan. Ben 13 kilo 750 gramımı verdim arkadaşlar. Ama ne olmuş? Ne olmuş? En önemlisi burası. İyice dinleyin. Kaslarım gitmiş arkadaşlar ve iç yağlanmamdan kurtulmamışım. Sadece kuru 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 gürültü derler ya, o şekilde bir zayıflama olmuş ve çok kişi de fark etmedi zayıfladım. 13 kilo 750 gram az bir kilo değil arkadaşlar, bayağı gitti ama kimse benim hani zayıfladığımı tam olarak anlayamadı. Ve arkadaşlar ben nefes dersi alıyordum. Hocam vardı, Arzuhan hocam. Nefes dersi alıyordum. Bu nefes dersi alırken Arzuhan hocam dedi ki, biz dedik ki ne kadar güzel hafızan var. Her şeyi tık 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 söylüyorsun. Benim de hafıza problemim vardı arkadaşlar. Ondan sonra dedi ki ben Herbalife'ın 7 senedir Omega Max line'ını kullanıyorum dedi. Yani balık yağını kullanıyorum arkadaşlar dedi. Ve dedi ben dedi oraya artık üye oldum dedi. Size de dedi yani nefes çok önemli ama bunun yanında sağlıklı beslenme de çok önemli dedi. Sizi de dedi omega almanızı istiyorum dedi. Tamam dedik, yani ben zaten Herbalife'ı biliyordum 2001'den beri ama bir şekilde insanın ürünü kullanmayınca hayatından çıkıyor, unutuyor, gidiyorsunuz. Ama o söyleyince hemen tabii ki dedim. Çünkü ben Herbalife'ın ürünlerini zaten biliyorum. Arkadaşlarım da kullanmıştı. Ürünlerin gayet işe yaradığını, hiçbir zarar olmadığını biliyordum. Ondan sonra tamam dedim ama dedi üye olursanız dedi şu fiyat, şöyle olursa bu fiyat. Aa dedim niye üye olmuyorum da o fiyattan alıyorum. Nasıl olsa ben bunu kullanacağım. Hemen üye olmadım. Başka bir araştırma, evime yakın bir yerlerden olsun diye, sponsorum yanımda olsun diye başka bir şey aldım ve başka bir yerden üye oldum. Yani başka bir kişiden, sponsorumdan oldum arkadaşlar. Ve Şu anda dünya takımıyım. İşlerim gayet güzel. Danışanlarım çok memnun. İlk danışanım da benim yeğenim oldu arkadaşlar. Ve ben ürünleri kullanmaya başlayınca arkadaşlar unutkanlığım %50 kayboldu arkadaşlar. Tabii ki bu hemen bir günde iki günde olmuyor bu şey, öyle bir şey varsa bana da söyleyin. Zamanla oluyor. Ben 2 senelik üyeyim. 2 senedir iç dış bütün beslenmesini yapıyorum. Kaslarım yerine geldi. İç yağlanmamdan kurtuldum arkadaşlar. Ve görenler wow ne olmuşsun diyorlar. Ben zaten enerjiktim arkadaşlar. Enerjik bir insandım. Annem babam da çok enerjikti benim. Tabii ki ürünleri de kullanınca artık hani düz duvara tırmanan çocuklar var ya, onun gibiyim arkadaşlar. Ve iç yağlanmamdan da kurtulunca insanlar dedi ki wow ne kadar güzel oldun, çok güzel zayıfladın. Halbuki zaten aynı kilodayım. Giden ne oldu arkadaşlar? Yağ. Yağlarım gitti. Yağlarım gidince sıkılaşma oldu. Beni zayıflamış gibi gördüler. Anladınız mı? Yani Herbalife kaslardan götürmüyor. Sakın korkmayın. Kaslarınız yerinde duruyor. Artarak hatta yerinde duruyor. Yağlarınız gidiyor. Yağlardan gittiğiniz için de 1 kilo gitmişken 2-3 kilo gibi gitmiş gibi oluyorsunuz arkadaşlar. İlk danışanım da yeğenimdi. Anlatıyorum zaten. Diğer ilk TV'lerde seyrederseniz görürsünüz. Onu anlatıyorum. Onun da 27 kilo 750 gram eksi sonucu var. Aşağı kontrolü. Hayatı değişti ve hemen bu işi yapmaya karar verdi arkadaşlar. Yani ne diyeceğim, ben işimi çok seviyorum. Uluslararası bir şirket. Seyahat etmeyi sevenler, özgürlüğü sevenler, part time, full time yapmak isteyenler, ayrıcalıklı müşteri olup sadece ürün kullanmak isteyenler, herkese açık arkadaşlar. Hatta şimdi biz Kuşadası'ndan kamptan geldik. 20K, 15K başkanlardan eğitimler aldık arkadaşlar. Hem eğlendik, partilerimiz oluyor çok güzel. Denize girdik, havuza girdik, aqua parklardan kaydık. Çok eğlenceli arkadaşlar. Şimdi de Ağustos'ta Kapadokya var. İsteyen herkes üye olup, avantajlı üye olup, ürün alıp, ürün kullanıp, yol parasını, otel parasını verip çok güzel, eğlenceli, neşeli, seviyeli, kaliteli bir eğitim alıyoruz arkadaşlar. Benim başkanlarım Mehmet Filiz Şahin. Allah onlardan razı olsun. Çok güzel eğitiyorlar bizleri. Bizim işimiz eğitimlerle arkadaşlar. Türkiye 300'den fazla bilim adamı var bu işin arkasında arkadaşlar. Herbalife'ın 6 saha, 6 futbol sahası dönüm şeyi var, tarlaları var ve bunların etrafından değil araba geçmek, üstten arkadaşlar hava sahasını bile kapatmış. Ürünlere zarar vermesin diye. Türkiye Yönetim Kurulu'nda Profesör Doktor İsmet Tamer, uzman diyetisyen Berrin Yiğit ve Emine Başarar var. Cristiano Ronaldo da bizim ürünleri kullanıyor arkadaşlar. CR7 zaten Cristiano Ronaldo için yapılmıştır. Biliyorsunuz Cristiano Ronaldo'yu takip edenler, onun koçları onun her şeyi yemesine izin vermiyor. Ama bizim ürünlerimizi Herbalife'ı kullandırıyor. Birçok sporcunun, futbolcunun yani sponsoruyuz. Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nin sponsoruyuz arkadaşlar. Ben şu tarafa doğru geçeyim. Buradan üstüme su gelecek. Kadınlar Basketbol Ligi'nin sponsoruyuz. Ürünleri kullanmayan kimsenin sponsorluğunu yapmıyoruz arkadaşlar. Ürünleri illaki kullanacak. Zaten bu muhteşem ürünler kullanılmaması hata zaten. Evet arkadaşlar, kampa varsanız bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.